Arkadaşlar merhabalar. Kuştube kanalına hoş geldiniz. Benim dişlerim düştü. Dişlerimi size göstereceğim. O zaman beklemeyelim, göstereyim. Öyle. Arkadaşlar. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Ben artık ana sınıfındaydım. Artık bire başladım. Çok güzel okuyorum. Çok güzel çok güzel okuluma gidip geliyorum. Siz de okula gidenler yoruma yazsın. Bire gidenler, ikiye gidenler. Ben de arkadaşlarım geçer. Ben de geçerim. Ay, biz de ikiye geçeceğiz. Matematik öğreneceğiz. Arkadaşlar, bu arada dişlerimi de göstereyim. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Böyle sizden böyle hep video çekeriz. Böyle sizden hem çeke çeke yemek yeriz. Bugün sizlerle büyük büyük okulumu göstereceğim. Abone olmayı unutmayın. Yani kanala da yazarsanız çok mutlu olurum sizinle. Sizden yani bu arada dişlerimi gösterdim değil mi arkadaşlar? Dişlerim nasıldı acaba? Bakın, gördüğünüz gibi. Artık benim çantam var, defterlerim var, kalemliğim var. Kuştube'ye abone olmayı unutmayın. Bu da size kalp olsun.